Arkadaşlar ben şimdi tıraş olacağım, köpük sıktım. Bakalım şantiyenin köpekleri beni tanıyacak mı bu halde? Şimdi deneme yapacağız. Haydi bakalım. Aa, bu tanıdı. Kuyruk salladı. Bunlara gidelim. Ama tanıyor hepsi benim ha. Makyaj yaptık gene tanıyor. Bakalım kangallar. Hey, tanıdı bu da. Bak köpük sıktık ama neyse tıraş olacağız ya. Yani gördünüz beni bu halde de tanıdı köpekler. Bak. Tanıdın mı beni? Şşt, alo. Alo. Baksana abi, tanıdı beni be. Eee ee, yattı gevşedi öyle. Bunlar beni tanıyor demek ki, ben ne yaparsam yapayım. Nasıl makyaj yaparsak yapalım tanıyorlar beni. Yapılacak bir şey yok. Başka bir şey deneyeceğiz.